Şey yaparsa
İlk başta alışveriş yapmaya gelmiş gibi davranak, tamam mı?
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Selam gençler, hoş geldiniz.
Abi nasılsın?
Sağ olun, iyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Hayırdır kamerayla falan gençlik, hayırdır ya?
Ne yapıyorsun ya?
Video çekiyorum ya.
Video çekiyor abi.
Öyle mi?
Seni ünlü yapacağız.
Geçen şurada video çektik ya, şimdi de bugün şey yapıyor. Alışveriş videosu çekiyor.
İyi buyurun, hoş geldiniz gençler.
Ne var? Soğuk içecek Mami.
Bakıyorum ne var içecek?
Dur bakayım da biri arıyor beni.
Ha kim arıyor?
Dur bir dakika dur. Ha tamam. Bir baksana ne var orada soğuk içecek.
Soğuk ne var içecek? Bakayım.
Erken mi buluyor mu?
Oğlum ne yaptın buraya? Abi süpürge falan var mı?
He ya.
Bir şey olmaz, sıkıntı olmaz, canınız sağ olsun. Yok.
Süpürge var mı buralarda?
Hayır meyve yok.
Yok önemli değil, ben hallederim.
Süpürge varsa ben alayım abi ya.
Yok yok, ayıp ediyorum, canınız sağ olsun.
Tamam bak al buz gibi iç.
Lan ne yapıyorsun?
Lan ne?
Oğlum niye tutmuyor?
Lan ne yapıyorsunuz oğlum?
Abi vallahi.
Oğlum ben
Oğlum.
Ne içtiniz lan oğlum?
düşürmedim, sen düşürdün. Lan atma atma.
Eliniz...
Al Emre lan al iç.
Ben.
Allah Allah.
Lan oğlum ne yaptın lan?
Al. Lan oğlum soda verdim salak hiç soda istemiyor.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Eliniz gitmiyor mu sizin lan? Ne alışverişi lan?
Al. Heh.
Dükkanı dağıtmaya mı geldiniz siz? Hayırdır?
Yok abi vallahi almadı ki.
Tamam bir oldu iki oldu. Ayıp ya.
Ben aldım.
Tamam aldım.
Bu bana verirken düşürüyor abi.
Allah Allah.
Emre.
Ha.
Arıza mısınız?
Al iç.
Oğlum atma lan.
Atmıyorum. Nereye atıyorum?
Ben içmiyorum, ben içmiyorum.
Ah. Emre.
Allah razı olsun.
Lan kardeş.
Ya nasıl ya?
Oraya at.
Lan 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 sen.
Ne yapıyorsun? Gerizekalı.
Çıkın lan dışarı. Çık. Gel lan bir daha gelme buraya.
Araba orada kaldı. Abi arabaya al, tamam şaka yaptık ya, kamera şakası olduğunu söylüyor. Lan sana o kadar mı kır dedik Mami, böyle bir görev verdik bizim. Bak hele kamera şakası yaptık biz sana ya. Bir el salla kameraya, parasını ödeyecek.
Öyle mi?
Vallahi.
Canı sağ olsun.
Köyümüzün bakkalı değil misin?
Canı.
O kadarlık da katma bize.
Abi parasını ödeyecek.
Canınız sağ olsun. Önemli değil.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kamera şakasıydı arkadaşlar.
He parasını ödeyecek abi.
Oğlum lan.
Ama makine sağlam ha. Valla.
Kırma oğlum, kırma kırma.
Abi.
Yeter, bitti video.
Bunu Mami'ye yaz.
Gel lan buraya.
Gel oğlum.